Hem havadan gördüm hem de yerden. Çok güzel bir stat. Ee, emeği geçenlere sonsuz teşekkür ediyorum. Ee, Türk futboluna armağan edilmiş güzel statlardan bir tanesi. Bursa gibi şampiyonluğu da görmüş bir şehrin böyle bir stada ihtiyacı vardı bence. Çok da modern, çok da çağdaş bir stat. Spor Bakanlığımıza, hükümetimize, herkese sonsuz teşekkür ederiz. Muhteşem kırk dört bin kişilik harika bir stad olmuş. Ee, ümit ediyorum ki burada da çok güzel milli maçlar da oynayacağız. Ee, ama çok etkilendim. İnsan kendi mesleğinde güzel bir yapı, güzel bir eser görünce e, çok hoşuna gidiyor. Hele hele son zamanlarda sahalarımızın durumu malum olunca çok sevindim. Bir futbol adamı olarak da çok çok hoşuma gitti. Mutlu oldum yani. Buradan stada çok mutlu şekilde gideceğim. Biz hep oynadık bu ama e, zaten yazdığım şehirlerden bir, yazdığımız şehirlerden bir tanesi de Bursa'ydı. Yani U E F A'ya. Onun için bekliyoruz bir an evvel. Bir an evvel bekliyoruz. Siz bitirin, gerisini biz hallederiz.